30 Kasım Cumartesi akşamı itibarıyla Bitcoin 96.500 dolar civarında işlem görüyor. Dün 98.500 dolara kadar çıkmıştı ama baktığınızda bir geri çekilme söz konusu az da olsa. Şimdi 98.000 doların üzerinde 99 ve tabii ki 100.000 dolarda ciddi bir satış duvarı olduğunu söylemekte fayda var. 100.000 dolar zaten yuvarlak bir rakam olması sebebiyle bir psikolojik sınır. Ben bu psikolojik sınırın 10.000 dolarda olduğunu da hatırlıyorum. Nasıl aşılacak 10.000 dolar denildiğini de hatırlıyorum. Çok kolay geçmişti. 20.000 dolar aynısıydı mesela 2017'deki tarihi zirve 20.000 dolardı. Hatta 19.990 gibi bir rakamdı zannediyorum. 2021'de çok rahat orası geçilmişti. Onun dışında 2021'in zirvesi olan 69.000 dolar biraz bu sene zorlandı ama geçtiği zaman da çok rahat geçti. Dolayısıyla hani bu psikolojik sınırların şöyle kısa geçmişine baktığımız zaman sadece benim hatırladıklarımda bile çok rahat geçildiğini görüyoruz. O yüzden ben 100 bin doların da geçilirken bütün bu büyük satış duvarlarına rağmen çok da zorlanılacağını düşünmüyorum ki Bitcoin zaten düşerken de öyledir. Yükselirken de çok sert hareket eder ve önünde hiç kimseyi tanımadan ilerler. Yani duvar, psikolojik sınır, sınır, etken, şu bu dinlemez. Düşeceği varsa çok sert düşer, gideceği varsa da gider. Bunun hiç lamıcımı yok açıkçası. Dolayısıyla 100 bin dolarında geçilirken ben açıkçası çok da zorlanacağımızı düşünmüyoruz. Ama şöyle bir durum var ki ben iyi hareketlere rağmen bir ters köşede bekliyorum. Yani bir ters düşüş gelecektir ve bir yerde dominans tekrardan yükselecektir. Bakın dominans %61.7'den geçtiğimiz hafta Perşembe günü Bitcoin 99.500 dolara yükseldiğinde yaklaşık 10 gün önce Bitcoin dominansı da 61.8 olmuştu yüzde. Şimdi bugün %56.1'e kadar düştü. Ben yayından önce baktığımda %57'nin üzerine çıkmıştı. Çok ciddi bir oynaklık bu tabii ki. Baktığınızda dominansın hala ben çok sert ileri gideceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü hala yükselişlerin Bitcoin odaklı olduğunu görüyoruz. Evet, altcoin'lere güzel girişler var. Altcoin'lerde güzel bir gidişat var. Birazdan detaylarını vereceğim. Ethereum Spot ETF'leri ilk kez Bitcoin Spot ETF'lerini geçti Amerika'da. Güzel. Ama bir kere boğa sezonunun hala sonuna gelmedik. Sonuna daha çok var. Koskoca bir 2025 yılı var önümüzde ve bu yıl düşüşlerle de jeopolitik gerginliklerle de geçecek ama aynı zamanda baktığınızda Trump'ın kripto yanlısı hareketleriyle de geçecek. Dolayısıyla ben Bitcoin'in özellikle biraz daha ilerleyeceğini düşünüyorum. Ama ondan sonra bizim altcoin'lerde beklediğimiz rally de gelecektir. Bakın, burada moralimizi bozmamamız gerektiğine dair işaretler şunlar. Bir, Bitcoin düştüğü zaman, bunu dün de söyledim. Bitcoin düştüğü zaman artık altcoin'ler son bir haftadır, özellikle son 10 gündür altcoin'ler eskisi kadar sert düşmüyorlar. Çok ciddi ralliler yapan altcoin'ler var. XRP mesela. Yani XRP'den ben haber verdiğim zaman insanlar diyor ki sen de hep Bitcoin'ciydin, altcoin'ci oldun artık diyorlar. Hiç öyle bir şey yok. Yani benim altcoin yatırımlarımın da olduğunu ben 100 kere söyledim. Ama gerçekten de bir Bitcoin'ci olduğumu da söyledim. Altcoin'lerdeki o patlamalı yükselişlerden yararlanabilirsem yararlanırım. Ben bunu Bitcoin'e karşı, Bitcoin'den bir beklentim olmadığı için yaptım değil. O da var, o da var. Tutarsa diye ben altcoin yatırım yaptım ama XRP'de ben bir gazeteci olarak, bir haberci olarak herhangi bir büyük altcoin'de, ki XRP bu sektörün eski altcoin'lerinden bir tanesidir. Güçlü altcoin'lerinden bir tanesidir. Dünya çapında kullanılan altcoin'lerinden bir tanesidir. Onu da söyleyelim. Yani büyük finansal kurumların da kullandığı bir kripto paradır XRP. Onu da söyleyeyim. Bir yatırım tavsiyesi değil bu. Benim elimde de yok. Tabii inanıp inanmamak size kalmış ama şunu söyleyelim ki XRP mesela inanılmaz bir yükseliş yaptı. Yani 1.40'a yaklaştı. Hatta 1.43 aylık zirvesini kırdı XRP. Şimdi inanılmaz bir rakam bu. Baktığınızda bundan bahsetmemek olmaz. Mesela şöyle bir haber vereyim. Ripple şirketinin biliyorsunuz kripto parası XRP. Ripple şirketi bir de sabit coin çıkarıyor. RLUSD diye. Ripple Labs USD. RLUSD diye bir sabit coin çıkarıyor. Mesela sabit coinlere Amerikan regülatörleri karşıydı. Şimdi Fox Business'ın haberine göre RLUSD yani RLUSD'ye New York Finansal Hizmetler Departmanı onay verecekmiş. Birkaç gün içinde de bunu yapacakmış. Şimdi bu haber değeri taşıyan bir durum. Ben bunu burada bahsetmek zorundayım. Yani bu beni XRP yanlısı, XRP aldığı, XRP anlatıyor değil. Yani her zaman büyük ve altı dolu ve kitlelere hitap eden bir kripto para varsa ben onunla ilgili haber veririm. Bu kadar basit ki XRP Ripple'ın bu sabit coin ile ilgili haber de bence çok önemli. New York Finansal Hizmetler Departmanı adlı bu regülatör daha geçen sene Binance'in BUSD adlı sabit coin'ini yasakladı. Binance sırf o regülatör dedi diye BUSD Türkçesi BUSD'yi komple kapattı, iptal etti. Gitti Hong Kong'daki FDUSD, FDUSD adında bir şimdi şeyle çalışıyorlar. Sabit coin'i USDT'yi bırakmışlardı, ona geri döndüler. USDC'yi ona geri döndüler.
Kendi adam çıkarmıştı kendi sabit coin'ini. Şimdi ne oluyor? Bu bir haber. Bakın, New York regülatörü, yani sabit coin'lere karşı olan bir regülatör, bunu bir menkul kıymet satışı olarak gören bir regülatör şimdi sabit coin'lere geri dönüyor. Amerika'daki bu değişimi görmeniz açısından, hepimizin görmesi açısından bence çok önemli bir haber. Bundan bahsetmeden olmaz açıkçası. Devam edelim. Bir önemli haber daha verelim. Ethereum Spot ETF'leri biraz önce de söylediğim gibi Bitcoin Spot ETF'lerini ilk kez geçti. Biliyorsunuz Bitcoin Spot ETF'leri 10 Ocak'ta, Ethereum Spot ETF'leri de gününü tam hatırlamıyorum ama Temmuz ayının sonunda işleme açılmışlardı. Ve Ethereum Spot ETF'leri gerçekten Bitcoin fonlarına göre çok az yatırım alıyorlardı. Çok çok az yatırım alıyorlar. Yani biri 10 alıyorsa biri 2 alıyordu. O kadar fazla. Yani genel rakamlara bakın zaten. Hani 30 küsur milyar doları geçti. Hatta daha fazla zannediyorum Bitcoin Spot ETF'leri, Ethereum ETF'leri çok çok gerilerde. Ama ilk kez dün geçtiler. Bu da Ethereum fonlarına, dolayısıyla Ethereum olan ilginin, dolayısıyla altcoin'lere olan ilginin arttığını gösteriyor. Bir de şöyle bir önemi var bunun. Ethereum Spot ETF'leri Amerika'da staking özelliklerinden mahrum bırakıldılar. Yine SEC'ye, yine regülatörlere geliyor olay. Regülatörler staking'i de bir menkul kıymet satışı olarak gördükleri için faizi, yani staking faiz demek. Ethereum'larınızı belli bir platforma kilitliyorsunuz. O kilitleme üzerinden belli oranlarda faiz alıyorsunuz. Bunu Coinbase borsası da yapıyor. Şimdi bu şirketler de geçtiler ama SEC dedi ki hayır dedi. Staking yok dedi. Dolayısıyla buna rağmen, staking olmamasına rağmen, o faizden müşteriler, yatırımcılar mahrum kalmalarına rağmen ilk kez dün 333 milyon dolarlık yatırım aldı Ethereum Spot ETF'leri. Net yatırımlar bunlar. Yani alışlar satışlar çıktıktan sonra bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bitcoin Spot ETF'leri içinde rakam 320 milyon dolardı. Şimdi Ethereum'a böyle bir yükseliş var. Bir kayma var. İş meme coinlerden yavaş yavaş projesi olan projeli kripto paralara geçiyor. Altı dolu olan, yani hep ondan şikayet ediyorduk değil mi? Ya şurada kurbağa, kedi, köpeğe yatırım yapıyor insanlar. Burada adamlar bilmem kaç milyon dolar yatırım almış. Şu kadar altyapıya yatırım yapmış. Yatırım alamıyor diyorduk. Şimdi yavaş yavaş onun değişmeye başladığını görüyoruz. Altyapı projeleri, Layer 2 dediğimiz ikinci katman projeleri, onun dışında birçok merkeziyetsiz finans projesi, bunların hepsinin yavaş yavaş artmaya başladığını görüyoruz. Hala çok yavaş bence.
Moralimizi düzelten yükselişler var ama yeterli mi? Tabii ki değil. Şimdi bu da tabii ki zaman zaman gelecek. Bitcoin öyle bir düşecek ki dünyada bir şey yok. İşte İsrail-Lübnan barıştı dedik, Suriye karıştı. Bakmayın Suriye'deki şimdi oradaki o cihatçı gruplar falan bahsetmek istemiyorum ama hangi ülkelere hizmet ettiklerini biliyoruz hepimiz. Şimdi o konuya girmek istemiyorum. Ama ne olduğunu biliyoruz. Yani orada bitti. Suriye'nin güneyinde bitti İş. Tam bir ateşkes oldu. Hop kuzeyinde çıktı. Yani bu güzel değil, hoş bir şey değil bu. Bunun karşılığı da olacaktır. İran tarafından da karşılığı olacaktır. Bu sene özellikle 2025'te jeopolitik olaylar bitmeyecek arkadaşlar. Bir jeopolitik olay olduğu zaman düşüş gelecek. Bu kesin. Ben de istemem. Yani moralinizi bozmak, moralimi bozmak ben de istemem ama bunlar gerçekler. Belli ki bu sene de böyle geçecek maalesef. İstedikleri gibi oynuyorlar işte. İsrail İran'da da hepimizle oynadılar. Hepimizle oynadılar. 53 bin dolara düştü. 49 bin dolara düştü. O bombalayacak, o gönderecek. İran vurdu, İsrail vurdu. Hani dünya savaşı çıkacaktı? Hiçbir şey yok. Devam. Oyna devam. Hani bizde var ya, VAR devreye girdi. Offside yok. Devam. Devam abi. Devam işte. Herkes işine bakıyor herkes. Maalesef bu senede herkes işine bakacak. Biz o işine bakma olayı üzerinden bir şeyler kazanmaya çalışacağız. Ama ben yine de altcoin'lere o istediğimiz rallilerin geleceğini düşünüyorum. Faiz indirimleri gelecek. İstedikleri zaman bunları yapacaklar ama hala dolar endeksi çok yüksek. Dolar endeksi neden yüksek? Amerika'da Trump'ın dolar endeksli politikaları yüzünden yüksek. Yani konudan konuya atlıyorum biliyorum ama bunların hepsi altcoin'leri baltalayan olaylar. Jeopolitik gerginlikler, doların artması. Şimdi 18 Aralık'ta bakalım ne olacak? Faiz indirimi gelecek mi? Tarife dedikleri bu gümrük vergisi ne olacak? Bunlar hep altcoin'leri baltalayacak olaylar. Altcoin'ler ne zaman çıkar? Altcoin'ler dünyada barış olduğu zaman, faizler düşük olduğu zaman katlanarak gider bu adamlar. Şu anda faizler hala düşük değil. Düşüyor, evet başladık. Zaten başladığı için altcoin'ler böyle gidiyor. Dikkat edin, yani bundan dolayı böyle gidiyor. Başladı. Başlamasaydı hala düşük olacaktı. Yani tepki güzel aslında. Düşer düşmez 2 ayda bu tepkiyi aldık. Daha 2 ay oldu. 3 senedir yerinde sayan bu altcoin'ler, düştükçe düşen, darmadağın olan bu altcoin'ler şimdi bakıyorsunuz ne güzel işte 2 ay geçti. İlk faiz indiriminden bu yana geldi. Dolayısıyla bu daha da artacaktır ama zorlanacağız. Yani ters köşeler olacak. Bitcoin dominansı, ilk oradan başladı konu. Bitcoin dominansını arttıracak daha birçok gelişme olacak. Böyle kademe kademe güzel güzel değil maalesef. Zor olacak iş.
110'a çıkacağız belki, 100'e düşecek, 95'e düşecek. Hop Bitcoin dominans çıkacak, altlardan yiyecek. Ama bu yeme olayı 3-4 ay öncesindeki gibi olmayacak. Yani 2 haftada 3 haftada kazandıklarımızı belki 5 günde geri vereceğiz ama 5 günde de tekrardan oraya geri geleceğiz. Bundan 3-4 ay önce bu olmuyordu. Hiçbir şekilde olmuyordu. 6 ay, 10 ay, 20 ay önce bu olmuyordu hiçbir türlü. Ama bundan sonra olmaya başlayacak. Nasıl hızlı kazançlarımızı kaybediyorsak kayıpları da o kadar hızlı kazanmaya başlayacağız. Çünkü altcoin'ler yükselecek ve güçlenecek. Ama bunu yaparken 100 bin tane oyun dönecek, tilki dönecek kafalarda. Birçok ters köşe olacak. Bunu da söyleyebiliriz. Çok uzattım. Bence zor da olsa altcoin'lerde o kazançlar bir türlü 2025'te yaşanacak. Göreceğiz. Bunları şöyle söyleyeyim. Yani istediğimiz yerlere gelecek o altcoin'ler. Ama hedef tabii ki çok önemli. 50x, 100x, 500x çok gerçekçi değil. Özellikle bazı projeler için ama piyangoyu siz tutturursanız tabii ki güzel. Ama şunu unutmamak lazım. Meme coin tarafına da çok fazla güvenmeyin. Çok uzattılar bu meme coin işini. Çok uzattılar. Biraz sakin olun. Sanki böyle bir meme coinlere hepimizi alıştırıyorlar. Meme coinler işte o yeni bir meme coin çıktı, hadi buna. Öbürü çıktı buna. Bu borsa listeliyormuş, o vadeli de listeliyormuş, hadi geçelim ona. Buna çok alıştırdılar bizi. Yavaş yavaş para projesi olanlara geçiyor. Dikkatinizi çekmekte fayda var. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.